Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine böyle çok güzel bir tığ oyasıyla geldim. Şöyle yakından göstereyim. Galiba şimdiye kadar yaptığım en kolay tığ oyası. Hem çok çabuk bitiyor. Şöyle ben her yaptığıma yaptım. Şöyle göstereyim nasıl. Böyle her yaptığıma yaptım ben böyle. Yani hepsinin üzerine yaptım gördüğünüz gibi. İster hemen başlayayım çünkü zaten çok kısa sürecek. Yazmamızı kenara alalım. Bir adet hortumumuzu buraya koyuyoruz ve hemen hortumumuzun içine şöyle doldurmaya başlayacağız. Önce ipimizi tığımıza takalım. Hortumumuzu alıyoruz. Hortumumuzun içine batıp yani doldurabildiğiniz kadar dolduruyoruz ve ama yani yapabildiğiniz kadar sık yapın. Daha hoş duruyor sık yaptığımız zaman. Şöyle dolduruyoruz. Nasıl dolduruyorum hemen onu da söylemedim demeyin. Şöyle hortumumuz içine batıyoruz. Şöyle arkadan ipi alıyoruz, çekiyoruz ve burada hemen birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an doldurayım ben. Çünkü bu doldurma işlemini artık biliyorsunuzdur. Şu ipi arasını saklayabilirseniz şöyle saklayın. Daha iyi olur. Hem şey derdiniz olmaz. Koptu kopmadı gibi. Şöyle arkasından alayım. Bir dakika. Şimdi getireyim. Şöyle arkasını alayım ve şu getireyim. Tamam. İpimi oraya sabitledim. O kalan kısmı keserim. Saymadım ortasına kaç tane doldurdum şu an. Normalde saysanız yani oyalarınız daha birbirine şey olur. Şöyle şu ipimi keseyim birazdan. Hatta hemen keseyim. Bir dakika. Hemen keseyim ipimi. Orada bize fazla kalabalık yapmasın.
Kestim. Şimdi tahminimce eliniz eğer çok sıkıysa 12 ama normalse yani bir 10 civarı zincir çekeceğiz. Şöyle telefonu düzelteyim. 10-12 civarı zincir çekeceğiz. Sık bir şekilde ama bayağı bir sık şekilde. Hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şöyle kendinize göre ölçün. Şöyle bakarsanız biraz küçük oldu. İpim ince çünkü. 11 12. 12 tane zincirimi çekiyorum ve şöyle bakıyorum buraya yaptığımız yuvaların arasına bir tane bırakıp hemen yanındakine batıyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi birinci çiçeğimizin yaprağını yaptık. Yine 12 zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12. 12 zincirimi çektim. Sonra yine bir tane atlayıp şöyle göstereyim. Bir tane atlayıp yanındakine batıyorum ve buraya sabitliyorum. Yine 12 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 zincir çekiyorum. Hemen bir tane atlayıp şöyle yanındakine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 12 zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp hemen yanındakine batıyorum. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi şöyle bunları zaten böyle düzeltirsek benim yaptığım oyanın aynısı olacaktır. Videoyu uzun tutmamak için yarıda kesiyorum ben böyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim kameraya. Şöyle yani burayı böyle zincir çeke çeke tamamlayacaksınız ve hepinizi keseceksiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.